Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Meryem. Bugün on altı Ekim iki bin yirmi beş Perşembe günü sizlere Almanya'nın sıcak gündemini aktaracağım. Hem siyasi gelişmelerden hem de toplumsal olaylardan söz edeceğiz. Haydi başlayalım. İlk olarak Der Spiegel'den gelen haberlere göz atıyoruz. Almanya'daki koalisyon hükümeti zorunlu askerlik konusunda ciddi bir tartışma içinde. Bu konu uzun zamandır gündemdeydi. Ancak özellikle son günlerde tansiyon iyice yükselmiş gibi görünüyor. Hükümeti oluşturan partiler bu meseleyi çözmek için uğraşırken, Ulaştırma Bakanı da kendi gündemini duyurdu. Ehliyet ücretlerini düşürme vaadini yeniden gündeme taşıyor. Bu, Almanya'daki gençler arasında oldukça ilgi çeken bir konu. Ancak daha üzücü bir haberimiz var. Aschaffenburg'da bir anaokuluna yönelik gerçekleşen bıçaklı saldırı, ülkede derin bir üzüntü yaratmış durumda. Açılan dava süreci, mahkemede hem güvenlik politikalarını hem de sosyal hizmetlerin işleyişini sorgulatacak gibi görünüyor. Şimdi biraz daha sağlık alanından haberlerle devam edelim. Deutsche Welle'ye göre Almanya'da H I V'le ilgili umut verici bir gelişme yaşandı. Araştırmacılar, H I V virüsüne karşı son derece etkili bir antikor keşfetmeyi başarmış. Avrupa AIDS Konferansı öncesinde duyurulan bu gelişme, enfeksiyonların önlenmesini ve virüsün laboratuvar ortamında etkisiz hale getirilmesini sağlıyor. Ancak bu yeni antikorun gerçek hayatta ne kadar etkili olacağı henüz kesinleşmiş değil. Yine de sağlık bilimleri açısından önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Bir başka konuysa adalet ekseninde. Yine Deutsche Welle'nin haberine göre İtalya'nın Yüksek Mahkemesi iki bin yirmi iki yılında Baltık Denizi'nde yaşanan Nord Stream patlamasıyla bağlantılı bir Ukraynalı zanlının Almanya'ya iadesini reddetti. Bu karar zanlının Almanya'da yargılanmasını engelliyor ve farklı ülkeler arasındaki diplomatik ilişkilere yeni bir gerilim ekliyor. Şimdi biraz daha renkli bir habere geçiyoruz. Essen-Köln treninde gerçekleşen sıra dışı bir olay, Alman demiryolları yetkililerini şaşkına çevirdi. Köln'deki son durağa gelen bir trenin içinde üç yolcu tavuklarla birlikte kalmış ve beklenmedik bir karmaşa yaratmış. Bu ilginç olay sosyal medyada da gündem oldu ve polis olayla ilgili soruşturmasını sürdürüyor. Hem Deutsche Welle hem de Frankfurter Allgemeine Zeitung bu konuyu haberleştirmiş. Anlaşılan oldukça ses getiren bir mesele. Uluslararası arenadan ise önemli bir siyasi gelişmeyi aktararak devam edelim. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Gazze'deki çatışmaların tarihçesini kendi siyasi lehine yeniden şekillendirmeye çalışıyor. Trump'ın İsrail'e yaptığı gösterişli ziyaretten sonra Netanyahu yeniden seçim kampanyasını başlatarak bu savaşı kendi politikası için bir destek aracı haline getirmeye çalışıyor. Bu zorlu süreç, İsrail'in siyasi geleceği açısından belirleyici olabilir.
Evet, yayınımız burada sona eriyor. Radyoların en fasonunda Almanya gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.